Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iki tane bir sihirbaz gösterisi göstereceğim arkadaşlar ve sırrını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok ve para olduğunu düşünüyoruz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'lerin Ankara gazetecileriyle buluştu.
Hokus pokus. Gördüğünüz gibi bunda hiç kamera hilesi yok arkadaşlar.
Bunda Okula eden Başkanı Ertuğrul
Şimdi ikinci sihirbaz numaramıza geçiyoruz arkadaşlar.
Kılıçdaroğlu, dedi.
Bu sihirbazlıkta gördüğünüz gibi elimde para olacak ve bir kaleme ihtiyacımız olacak.
MHP kanadı ziyarette Rusya ile ortaklaşa planlarını Kılıçdaroğlu ise tarih seçilebilir bulundu.
Şimdi para oradaydı değil mi? Şöyle. Pardon arkadaşlar.
İşaret
Tekrardan şöyle göstereyim.
Kılıçdaroğlu Sorun Anayasa, ekonomi, ve Kürt sorunu gibi konularda muhteşem problemleri benimle birlikte çözeriz dedi.
Bunu tekrardan şey yapacağım. Tekrardan kalemi getiriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Savaşı sorunların çözümünde
İşte şimdi bunu gördüğünüz gibi elim hala buradaydı değil mi?
destek
Hiç para sesi gelmedi.
ekonomileri
Şimdi şu para sesi, bu parayı böyle şimdi hokus pokus.
Orta Doğu'nun standartları birlikte diye çağrıda bulundu.
Gördüğünüz gibi bunun içine girdi şu an bu.
CHP Genel Başkanı önümüzdeki hafta Başbakanlık kaybedecek. Günün en önemli başlığı Ukrayna
1, 2, 3.
Kapıları
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada.
8 Aralık'ta
Şimdi sırrına geçiyoruz arkadaşlar. Bunun sırrı da şöyle arkadaşlar. Birincisinde şunu böyle elimde hiçbir şey yok demiştim ya. Onu işte parayı şuraya
Buraya.